Mia gittikten sonra skatepark diye bir şey kalmadı. Skatepark diye bir şey kalmayınca tek şansımız sokakta kaymaktı. Basit yerlerde çalış, zor yerlere yap. Selam millet, Alphan Ecevit ve bugünkü bölümümüzde skateparkların önemi. Neden bu herif devamlı gidip skateparkları gezip size gösteriyor? Neden en boktan skateparklar serisi yaptı? Ee, neden skateparkların üstünde bu kadar duruyorum? Çünkü benim zamanımda skatepark yoktu. Yalnızca bir tane vardı. Yani ilk başta Ataköy vardı. Ben çok küçüktüm o zaman. on beş yaşında, on altı yaşındaydım. Annemler izin vermedi gitmeme. Ataköy'deydi. Ondan sonra Ze- Ze- Zeytinburnu'na yapıldı. Mia bir bölümü rampalarında e, Ataköy'den gitti. Orası çok iyi bir yer değildi. Ataköy'ü hiçbir zaman göremedim. Onun için hiç yorum yapamıyorum ve hep merak ediyorum. Hep merak ettiğim bir yer. Düzgün hani kliplerde çıktılar. Bazı ufak görüntüler görebiliyor musunuz? Ama parkı hiçbir zaman tam göremedim. Neye benzediğini hiç bilmiyorum. Ee, Mia Skate Park'ta dediğim gibi hani takla atmak için falan iki tane fun box vardı. İki farklı boyut quarterlar ama sokak, yani sokakta kaymak için hiçbir şey yoktu. Ve e, Mia gittikten sonra skatepark diye bir şey kalmadı. Skatepark diye bir şey kalmayınca tek şansımız sokakta kaymaktı. Ve e, ben çok memnundum bundan. Ben sokakta patencisiyim zaten. Ben her zaman sokakta kaymayı takla atmaya tercih etmişimdir. Bir ufak yalnızca geçirdiğim iki saat sayesinde e, patende dönüm noktam oldu benim için. Ve bunu e, örneklerle gö- anlatacağım. Ne kadar değerli olduğunu anlatacağım size skateparkların. Sene bin dokuz yüz doksan dokuz. Alphan Ecevit ikinci patenlerini almış S T doksanlar. Amerika'da Vans Skatepark. Oraya gittim ki bu Vans Skatepark Mer- Maryland'deydi. Hani Kaliforniya'daki değil. Onun için bu birazcık daha farklı bir skatepark. Alışveriş merkezinin içinde kapalı bir skatepark. <laughs> Şimdi diyeceksiniz vay şanslıya bak şu bu. Hakkını verdim. Hakkını verdim. Nasıl verdim? Şimdi ben skatepark'a gittim. Bir kameraya çektim. En basiti görüntüler olacak. Onlarla birlikte göstereceğim zaten. Skatepark'a gir iki saat kayabiliyorsunuz. iki saat sonra session bitiyor. Diğer iki saat sonra gelen kayanlar geliyor. Düşünün. yedi sekiz dolar kask takmak zorundasınız. Bütün korumalıklarınızı takmak zorundasınız. on sekiz yaş altıysanız. Ee, onlara da para veriyorsunuz, alıyorsunuz. iki dolar. Dirseklikleri aldım. Nasıl kokuyorlar. Dirseklikleri taktım. Parka girdim, etrafıma baktığımda bir tek ben vardım patenci. O psikolojide paten kaymak bence çok zor bir şey. Şu anda bile yani hani e, bir skate parka gitsem sırf kaykaycılar olsa ben tek patenci olsam kendimi çok garip hissederim. Amerika'da patencilerle kaykaycılar arasında ciddi bir e, rekabet ve birbirini sevmemezlik vardır. E, kaykaycılar patencileri hep ezik olarak görür. O psikolojiyi bilerek girdim ben o parka.
Kulağıma müziğimi taktım ve tek odaklandığım şey o iki saat içinde ne çıkartabilirsem, ne öğrenebilirsem. Ondan sonra bir on beş dakika kala da abimler gelip beni kameraya çekecekti. Orada en azından öğrendiğim hareketleri yapmaya çalışacaktım. Ee, ve park sokak parkı. Sokak e, takla atmak için veya şey yapmak için değil. O zaman artık e, half pipe'lar, işte takla şeyleri bitmişti artık. iki bin doksan sekiz doksan dokuzdan sonra artık öyle takla olayları çok olmamaya başlamıştı ve park street üzerineydi. Ve ben orada ilk e, ya aşağı çok az paten kaymayı biliyordum. Basit hareketleri biliyordum ve şimdi bir tane up flat down box vardı. Ve her şey kare bu arada. Yani tam kaykaycılara göre. O zaman da İstanbul'da da çok fazla boru olmadığı için benim için iyi. Mermer'de e, ve Trabzanlar'da kayıyordum. Bir tane up flat down box gördüm. Dedim bu up flat down box'ta çalışayım bari. İstanbul'a döndüğümde eğimli körplerde kayabilirim diye. O gün işte kayarken orada tek denediğim şey işte topside stall, backside royale, işte wall ride falan attım. Böyle körpler o kadar parça ezilmiş ki böyle düzgün kayamıyordum bile üstlerinde. Mum süremiyorsun hiçbir yere. Kayıp kaymayacağı belli değil. Mum sürsem orada dayak yerdim kesin. Tamamen oyunlara, o şey, kurallara uygun bir şekilde oynadım her şeyi. Ve yine dediğim gibi dünya umurumda değildi. Hiç kimseye bakmadım orada. Hiç tek yapmak istediğim kendimi geliştirmek. Yeni bir, bir iki şey öğrensem bile benim için kârdı, İstanbul'a götürdüğümde işe yarayacak. Neyse o up flat down'a bir backside roll bir de topside stall attım. Ve ne, rahat etmemin sebebi de sonuçta orada basamaklar yok. İneceğim yer rampa olacaktı falan. Becerdim. Ondan sonra e, benim için yine dönüm noktası olan şeye geleceğim. Beyaz Fırın. Yine aynı e, zaman, belki iki ay, bir, bir ay sonra iki ay olduğunu bile sanmıyorum. Bir ay sonra Beyaz Fırın'ın yanına gittim. Hala duruyordur o spot. Aynı o kaydığım yer gibi. Tek farkı basamakları var. Çınar diye bir arkadaşım. Sene doksan dokuz, iki bine gireceğiz. Ee, beni kameraya çekiyor. İlk başta gittim backside royale attım. Ondan sonra işte topside stall attım. Yine eminim aynı şekilde vurup indim, vurup indim, sonra attım falan. O iki hareketi yaptıktan sonra bana bir güven geldi. Abartmıyorum. Çok basit bir şey belki ama benim e, o zaman paten için benim dönüm noktası oldu. Hani ben bu hareketleri yaptım. Böyle çalışarak yaptım. Bu sisteme uyarak uygun, uy-, hani sisteme uygun bir şekilde gidersem kendimi geliştirebilirim demek. Basit yerlerde çalış, zor yerlere yap. Ha, eninde sonunda hareket ona geliyordu. Basit yerlerde çalışmaya çalıştım, çalıştım. İmkanım oldukça. Yine on sene boyunca bizim skate parkımız olmadığı için Türkiye'de ben sokak, sokak, e, sokakta kaymak zorundaydım devamlı. Hiç pişman olmadım. Neyse ondan sonra o hareketleri yaptıktan sonra ama yine diyorum bir güven geldi ve kendimi daha çok zorlamaya başladım. Ataşehir e, iki binlerde, iki binin başlarında Ataşehir'de sinek avlıyordunuz. Hiç kimse yoktu. O dükkanlar, e, araba, her yer bomboştu. Otoparklar, kat kat otoparklar. İçeride kimseler yoktu. Yağmur yağdığında gider orada kayardık. Korkunç bir yerdi baktığınızda. Yani neyse orası da bizi bayağı geliştirdi ve ondan sonra skate parklar açılmaya başladı. Ve hala daha çok işte Funbox üzerine, oluyor sekiz skate parklar ki bence hani Funbox okey ama onun dışında da bence sokak bölümüne daha çok önem verilmeli. Daha çok e, grind atılacak şey yapılmalı. E, olmadığı için de Türkiye'de hala bence düzgün bir sokak parkı geliştirmek için var mı? Var diyemem. E, genelde çoğu da birbirine benziyor. Onun için çok geliştirme şansımız olmuyor. Ben bu yüzden devamlı skate parklara gidip geziyorum ve işte iyidir, kötüdür, işte şurası geliştirilsin, burası değiştirilsin diye anlatmaya çalışıyorum. Skate parklar sizi geliştirecek en güzel yer. Ee, tabii sonra skate parktan çıkıp başka yere gidip kaymak da sizin elinizde. Devamlı skate parklarda kayarsanız tercih meselesi sizi geliştirecektir ama bir yere kadar geliştirecektir. Sokakta kaymanın değeri bence her zaman çok farklı çünkü kaymak için, yani grind atılmak için yapılmamış bir yerde kayıyorsunuz. Yani bu tamam veya sizin bu tamamen sizin yaratıcılığınıza bakıyor. Ee, işte sokakta yani kayılmaması gereken bir yerde kayıyorsunuz. Evet, bazen gerçekten çok baş belası olabiliyor. Artık otuz beş yaşında kimsenin bana burada kayamazsın demesini istemiyorum. Onun için çok bulaşmamaya çalışıyorum. Ama e, ne olursa olsun onun heyecanı, işte kaçmak, <laughs> kapıcılardan kaçmak, işte insanların size garip garip bakması. Senelerce yaşadım ben bunları ama dünya umurumda olmadı. Bana çok insan geldi işte bunu Avrupa'da bile yapmıyorlar, ne yapıyorsun sen <laughs> diye böyle. Peki, peki herkes her şeyi çok biliyor. Siz önemli bir şey sokakta da kayabilmek. Size çok daha farklı şeyler katacaktır. Sizi daha cesaretlendirilecektir ve daha yaratıcı kayacaksınızdır. İnsanlar e, yine dediğim gibi skatepark belli bir şey kaymak için, yani skatepark grind atmak için, sizi orada kayıp geliştirmek için. Soka- sokak öyle değil. Sokak sizin yaratıcılığınıza bakıyor. Birçok farklı objeden, birçok farklı patenci, kaykaycı farklı şeyler, hareketler yaratabilirler. E, bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani birazcık daha sokağa çıkıp kaymanızı e, size tavsiye ediyorum. İnsanlara zarar vermeden, etrafınıza dikkat ederek e, kaydığınız yere büyük ihtimalle zarar vereceksiniz. Bu da bizim yaptığımız sporun serseriliği diyelim. Ama hani sigara içmek de bile bile kendinize zarar vermektense ne bileyim bir saçma sapan bir spota kayıp zarar verin daha iyi diye düşünüyorum. Ee, senelerce, senelerce sokakta kaydık. Senelerce insanlar bana garip garip baktı, kovaladı, serserilerle kavga ettik, uğraştık. Ama onun da keyfi her zaman bence çok farklıydı. Ee, aynen. Bu, benim bu videoda anlatmak istediğim skateparkların önemi, skateparkların değeri ve e, niye skateparkların farklı yapılması gerektiği. E, artık rampa öldü. Genele baktığınızda işte taklaydı, e, taklalar yok artık. E, insan artık daha çok sokak, hani skateparkları bile sokak köşesi gibi yapmaya başladılar. Umarım biz de sokak e, Skate parkları daha çok görürüz ilerideki zamanlarda. Ve e, şunu da yine ekleyeceğim. Urban'cı arkadaşlarım, eğer kocaman tekerlekleriniz varsa skate parka girip kaymayın. Orası urban patencilerin takla atması için yapılmış yerler değiller. Orası e, hareket çalışmak için yapılmış yerler. Yani urban patenle skate parka girilmez, kayılmaz. Sizin için tehlikeli, yapılmayan bir şey. Hani e, kolay kolay göremezsiniz yurt dışında da urban'la böyle yok. Çünkü urban'la kendinizi geliştiremezsiniz skate parkta. O taklayı atıyorsunuz, bitiyor. Hani çoğunuz ayağınızı tutmuyorsunuz bile veya stilli inmeye çalışmıyorsunuz bile. Yani kendinizi geliştirmeye çalışmıyorsunuz. Yalnızca takla atıp insanlara takla attığınızı gösteriyorsunuz. Evet, bazılarınıza belki ters gelecek bu, yanlış gelecek ama öyle. Ee, urban patenle skate parkta kayılmaz. Yani hele deneyimi olmayan insanlar gidip devamlı iki tane üç tane takla atmak için orada yer e, kaplamanız yanlış oluyor. Ve basit duruyor. Pateni de basit gösteriyor. Paten, paten o değil. Bu video skate parkların önemi. Skate parkların size ne kattığıydı. Umarım bir şeyler katmıştır bu videoda. Eğer işinize yaradıysa, faydası olduysa like'larsanız ve yorum yazarsanız aşağı sevinirim. Like'larsanız hele daha da iyi olur. Yavaş yavaş büyüyoruz. Az kaldı yirmi iki bine. Bu arada yakında bir çekiliş yapacağım. YouTube'da yirmi beş bin, Instagram'da da on bin olduğumda on kaykay ve beş tane paten hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Onun için yavaş yavaş kanalı birazcık paylaşırsanız çekilişte ne kadar, o kadar kısa zamanda olur. Evet, ben Alphan Ecevit. Diğer videolarda görüşmek üzere efendim. Esen kalın.
Gel. Oğlum bu ne ya?
Deneme abi.
İşte evet, tam yazıyor. Gel.
Parmağı çek oğlum şeyini. Lan bir beş. Geri git, geri git. Gel. Bravo Alpancım. Hadi gel Teddy. Bravo. Var ya.
Ona göre.
Çek abi, hepsini çek, hiç durma. Beraber Alük deneyeceğim ben sonra. Abi çok iyi.
Çekiyor. Çek çek çek. Kaymıyor ki.
Hadi geliyorum bak içine geliyorum. Lan bir tane Ali Kol deneyecektim ya.
Al şimdi ya. Ha, bu kadar işte lan.
Bravo.
Ama bakın bu kadar zorlanmış şey var.
Tamam geliyorum.
Alper peki neden kaymıyor?
Ben korkuyorum ya. Oh! Oh! Sona kadar indim lan.
Ya.
Peki buraya mı atıyorsun Ali Solu?
Kaymıyor ya.
Burası kaymıyor abi.
Kaymıyor abi.
Ali Sol kayar mı sence?
Altan böyle yaparsan tabii kayar.
Ali Sol kayar mı dedi?
Ha? Kayar kayar. Kayar kayar kayar. Gel.
Tek başıma mı tutacağım lan? Gel.
Reç, reç yazıyor mu? Tamam tamam.
Bas siktir, bir şeyin var mı?
İyi misin? Var ya. Ne yapıyorsun lan?
Gel.
Sana demiyor be. Çek çek.
Çekmeye başladım.